Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Elif, Lam, Ra. Üç harf Elif, Lam ve Ra harflerinden oluşuyor. Tilke ayatul kitabil hakim. İşte bu işaret ismi uzağa gösteren normalde işte o dememiz lazım. Ayatul kitabi kitabın ayetleridir. Nasıl bir kitap? El Hakim, hikmet dolu, hikmetli, hüküm ve hikmet kaynağı bir kitabın ayetleridir. Hakim kitabın sıfatı. Ekane linnâsi aceben en evhayna ila raculin minhum. Evet, ekane oldu mu linnâsi insanlar için aceben bir şaşkınlık, bir şaşırma. Ne diye? En evhayna ila raculin, bir adama vahyetmiş olmamız onları hayrete mi düşürdü? Minhum, onlardan bir adama, raculun minhum, kendi içlerinden bir kişiye, bir erkeğe. Ne diye vahyetmemiz? Enzir, uyar diye, ennase insanları ve beşşir ve müjdele, ellezine amenu, iman eden kimseleri de müjdele diye. Enne ki, şu şekilde onları müjdele ki lehum onlar için vardır. Kademe sıdkın inde rabbihim, Rablerinin indinde doğruluk sıdk kademesi, makamı olduğunu onlar için müjdele. Gâlel kâfirûne, kafirler de dediler ki inne hâzâ, şüphesiz bu lesahirun mubin, apaçık bir sihirbazdır, büyücüdür dediler. İnne rabbekum, şüphesiz sizin Rabbiniz Allahu Allah, ellezî ki o halakas semavati gökleri yarattı vel arda ve yeri fi sitteti eyyamin 6 günde. Thümme sonra isteva yöneldi alel arşi arşa yöneldi. Yudebbirul emra ma min şefi'in.
Yüdebbiru düzenledi, el emra işi. İşi düzenler. Muzari fiil. Yüdebbirul emre ve işi düzenler. Arşa yöneldi ve işi düzenlemek için ya da işi düzenleyen sizin Rabbiniz o Allah'tır. Ma o şey ki min şefi'in bir şefaatçi yoktur. Şefaatçilerden bir şefaatçi yoktur. Ma yoktur, değildir. Min şefi'in şefaatçilerden bir şey yoktur. İlla ancak min ba'di iznihi onun izninden sonra. Ancak onun izni olsun. Zâlikum işte bu Allahu Allah Rabbukum sizin Rabbinizdir. Fe'buduhu ona kulluk edin. Efela tezekkerûn. Hala öğüt almıyor musunuz? İleyhi merci'ukum dönüşünüz onadır. Rücu' merci'. Dönüşünüz onadır. Cemi'an hepinizin topluca. Va'dallahi hakkan Allah'ın vaadi sözü gerçektir. İnnehu şüphesiz o yebde'ul halka yaratmayı başlatır. Thümme sonra yu'iduhu onu tekrar eder, iade eder. İlk kez insanı yaratır, öldükten sonra tekrar onu bir daha yaratır. Liyecziye karşılığını vermek için ellezine amenu ve amilus salihat iman eden ve doğruları yapanlara bil kısti adaletle, hakkıyla. Vellezine keferu ve inkar eden kimseler içinde lehum onlar için vardır. Şarabun min hamimin sıcak bir içecek vardır ve azabun elimun acı veren bir azap vardır. Bima kanu yekfurun inkar ediyor olmaları sebebiyle. Huvellezî odur ki ceale kıldı eşşemse güneşi ziyaen ziya aydınlık ışık kıldı. Vel kamera ve ayı da nuren aydınlık kıldı. Nur kıldı. Ve kadderahu ve ona belirledi, takdir etti. Kaddera tef'il babından yukaddiru muzarisi takdir mastarı. Ne takdir etti? Menazile, menziller takdir etti. Li ta'lemu bilmeniz için adede sinine senenin sayılarını, senenin adedini bilmeniz için vel hisabe ve hesabı bilmeniz için.
Ma halakallahu zalike, Allah bunu yaratmadı, illa ancak bil hakkı, hak olarak yarattı. Yufassilul ayati, ayetleri açıklar. Li kavmin, bir kavim için, ya'lemun, bilirler. Bilen bir kavim için ayetleri Allahu Teala açıklar. İnne fi ihtilafil leyli ve nehar. Şüphesiz ki geceyle gündüzün ihtilafında, yer değiştirmesinde, peş peşe gelmelerinde, birbirlerinin ardından gelmelerinde, ihtilaf, halefe kelimesinden iftial babında mastar olarak gelmiş. Ve ma halakallahu, yine o şeyde ki Allah yarattı, Allah'ın yarattığı şeyde, fis semavati, göklerde, vel ardı ve yerde yarattıklarında, le ayatin, elbette ayetler vardır. Li kavmin yettekûn, korunacak bir kavim için. Korunmak isteyen, ittika veka fiilinden geliyor. İftial babından itteka, yetteki, yettekûne. Korunmak isteyen bir kavim için elbette ayetler vardır.